Bugün kardeşimi küçülme moduyla trolleyeceğim. Sunucuya kurduğum eklentiler sayesinde hem minik minik yapılar yapabileceğim, hem de küçülüp onun yapılarından kopya çekebileceğim. Tabii buna gerek olacak mı bilmiyorum. Troll videoların devamını istiyorsanız bu videoyu sizden şöyle beş bin like ve üstü bekliyorum. Bu arada video içerisinde bir adet şifre gizli. O şifreyi yazanların yorumlarına kalp açan canlar. O zaman hadi videoyu geç. Şimdi Hüseyin kendi bölgene geç.
Hop evet.
İlk temamız Freddy.
Freddy mi?
Evet.
Hemen.
Şunu şöyle bir ayarlayalım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam, çok güzel. Şimdi canlar, biliyorsun.
Peki kardeşim, internetten bakabilir miyim? Hayır.
İstersen bak.
Aa.
Yapamayacaksın ki zaten.
Aa. Hadi lan oradan. Öyle bir yapacağım ki.
Zaten yapamayacaksın.
Diyeceksin ki. Bak diyeceksin ki yani lan nasıl yaptın bunu? Bak aynı aynen bu tepkiyi be- bekliyorum senden.
Görürüz. Şimdi canlar, ben bugün Yusuf Emir'in hiç bilmediği bir taktikle yapacağım.
Hemen.
Hatta görünce Yusuf Emir ağzı açık kalacak. Böyle bir şeyim varmış diye. Sana şaşırma garantisi vereyim mi?
Hmm, hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Şaşırma garantisi vereceğim sana, bekle. Şimdi şuradan üç kaydırdım. Buradan da üç kaydıracağım. Şuradan, tamam. Ya şu an ben bunu yapıyorum da yapabileceğime de inanmıyorum, biliyor musun? Çok zor çünkü yapmak. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu arada ikimizin de bittiği zaman süre bitmiş olacak. Süre yok, haberin olsun.
Aa, güzel yani ben hiçbir zaman bitirmeyeceğim.
Ya oğlum şöyle şeyler yapma.
<laughs>
Sonsuza kadar ben seni bekleyip ne yapacağım?
Bilemem kardeş.
Hop şuradan şöyle.
Neyse ben şeyden bakmamaya karar verdim. Dürüst bir şekilde yapacağım.
<laughs> Ya yürü git.
Ne yürü git.
Hiç inandırıcı gelmedi şu kurduğun cümle.
Ne ala, ne alaka ya Allah Allah. Kardeşim kendi çabalarımla, kendi emeklerimle yapamaz mıyım ya?
Hiç inandırıcı gelmedi. Şimdi bana başka bir kahverengi blok lazım.
Kahverengi ne alaka?
E Freddy yapıyorum.
Peki.
F NAF'taki Freddy'yi yapıyoruz, biliyorsun değil mi?
Başka Freddy mi var zaten?
İşte bilmiyorum, sen başka bir yer açıp yapıyorsan sıkıntıya girmeyelim diye diyorum.
Ha. Yok ama bir şey söyleyeceğim. Bunun küçüklüğünü çok az yapmışım. Benimki biraz taşayımsı.
Ne?
Taşıyor yani hocam yukarıdan.
He, taşıyor. Sıkıntı olmaz.
İnşallah bakacağız.
Oğlum onu nasıl taşırabilirsin? O çok yüksek yaptım özellikle onu.
Hayır yandan taşıyor oğlum ya. O kadar küçük yapmışım ki yanı.
E ne bileyim oğlum, ben seni devasa bir şey yapabileceğini tahmin etmedim ki. Sen genelde piksel artçısın.
Değil mi? O kadar.
Gene piksel art mı yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Ya oğlum.
<chuckles> İşim bu. Başka ne yapabilirim ki? Bana onu söyler misin? Başka bu insan evladı ne yapabilir yani?
Şu adam piksel art dışında bir şey yapsa dişimi kıracağım ya.
İmkanım yok. Sırf bunun için e, baş, piksel art'tan vazgeçtim şimdi.
Ya oğlum uzatma süreyi.
Dur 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 bir dur ya Allah Allah. Şimdi tık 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 tık. Amazing. Yani kendimle gurur duyuyorum.
Ya şu an
Başka hiçbir şey yok ya şu an gerçekten.
sen gelince şoka gireceğim, beklesen.
Sen gelince diyeceksin ki "Aa, bunu nasıl yaptın" diye yapacaksın. Bak aynısı bak aynı tepkiyi size az önce yaptım şimdi.
Ya benimki Freddy'den çok fok balığına benzedi ya.
Yazık.
Yani cidden fok balığına benzedi bu arada.
Tık yaptık sonra tık tık yaptık tık tık. Biraz daha tık tık.
Tık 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 tık.
Aynen öyle işte.
Şuraları da şöyle yapalım.
Ee, Kaç yapmışım? Burada bir, iki, üç.
Oo, bu arada çok iyi oluyor.
Benimki mi?
Benimki.
Benimki de iyi oluyor da.
Görürüz. Yorumlara yazacaklar zaten kimin kazandığını.
Ee, ben burada neyi yanlış yaptım tam olarak? Ha, boylar eşitmiş zaten ya.
Hop bakalım. Bu arada baya... Abi şu ağzı çok acayip durdu ya. Ben ona alışamadım. Bunun ağzı fok balığı gibi duruyor. Hatta bunu böyle şöyle... Hayır! Tamam. Hallettim canlar. Oh. Bence oldu. Bence oldu.
Ben daha halledemedik. Yani biz daha yavaş yavaş hocam. Yavaş yavaş.
Hop hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım da bir rahat edelim.
Buraya hemen white yazıyorum. Sadece niye beyaz yazdım?
Ne dedin az önce sen?
Ben niye beyaz kullandım az önce? Beyaz, bir tane beyaz blok şey yaptım. Neden kullandım?
Ben ne bileyim oğlum, ben senin yapına mı bakıyorum?
Aa, ama yani bunu bilmen gerekiyor.
O beni ilgilendirmiyor.
Beyaz kardeşim, ben beyaz, beyaz niye çıkıyorsan beyazı niye kullanırsın yapıda?
Bilmem. Tamam, ben yaptım yapımı.
Ben de yaptım.
Önce seninkinden. Hop.
Nasıl?
Oo, hırsızlık desem var.
Ne alaka?
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, bu niye yamuk?
Ee, öyle.
Bu bayağı bir yamuk hem de, biliyor musun? Ağzı yamuk, kulağı da yamuk.
Kardeşim Freddy de yamuk zaten. Çok gayet korkunç gözüküyor. Bana bak.
Şöyle bir gösterelim canlar. Şöyle bir.
Şöyle bir, şöyle bir bakalım. Gayet lezita. Gayet e, güzel, başarılı.
Şimdi gel benimkini gösteriyorum.
Yani benimkinin iyi olamayacağı için sıkıntı yok.
Nasıl?
Oğlum bu ne? Bu nasıl oluyor? Tam olarak bu, bu nasıl oluyor oğlum?
Komut. Komut bilgimiz zirve.
Ya bir saniye, ben bu et videosu değil mi? Lan komut niye yazıyor? Ha, ha, hayırdır? Hayırdır sen ya?
Ben sana bugün böyle ağlatacağım seni bunları kullan.
Ha?
Yeni öğrendim bu taktiği.
Abi hayırdır ya? Hayır, bu ne oğlum böyle? Böyle bir şey mi var ya?
Bunlarla seni ağlatacağım ben, sen bekle.
Bu ne oğlum, bu kaş ne lan? Bu ne bu böyle kaş?
Hatta daha fazla da inceleme. Kıralım komutlarımızı. Tamam.
Ya bu nasıl bir rezillik?
Hadi hadi. Şimdi çalışma masası yapıyoruz. Yürü. Yürü anca gidersin, yürü.
Ha?
Şimdi canlar.
Bu arada ben yaptım.
Ya düşündüğüm şeyi mi yaptım? <laughs> Evet. <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Yaptım işte oğlum.
Adam gibi yap kardeşim.
Ya kardeşim ya hak.
Hakkını ver. Hakkını ver, hakkını.
Şu an çok sinirlendim. Şu an çok sinirlendim. Bu in- inanılmaz bir şey yapacağım. Bekle oğlum. Biraz minimal bir şey yapayım ya.
Onlar.
bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Bu arada bunu gene ben kazanacağım.
Bak ilginç işler deniyoruz hocam.
Şunları şöyle.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Tamam bak canlar.
Şöyle.
Bir şey diyeyim mi? Şu detaylarla Yusuf Emir eriyecek.
Aynen. Eriyeceğim.
Tamam. Oğlum bayağı iyi la bu arada bunlar.
Şunu şöyle biraz daha büyütelim hocam. Birazcık daha.
Nerede? Şunu alabilirim. Bir de şunu alabilirim. Of. Şey diyeyim mi? Mükemmel.
Burayı ne kadar yapacağım ya? bir, iki, bak bir katman, iki katman, üç, dört katmanlı olacak. O yüzden burayı biraz daha büyüteyim. Şöyle tam bu yeter işte bak. Boyut. Hatta bu bile fazla. Tamam bu yeter.
Şunu alalım. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım?
Kaç?
Böyle bir şey yiyorum, onu bir denemek istiyorum. Şöyle yapsam.
bir, iki, üç.
Oluyormuş, tamam, çok güzel. Şimdi Bir bakarsam. Kazma yapacağım da canlar.
Şimdi ben gayet başarılı yapıyorum bu arada. Yani diyeceksin craft wow yapacaksın böyle.
Bu arada ben şöyle yapacağım. Kazmanın köşelerini buraya koyacağım canlar. Haberiniz olsun. Hatta canlar şimdi Yusuf Emir'i bir daha mest edeceğiz. Ben bir şey diyeyim, bunları görünce delireceğim büyük ihtimalle.
Ya delirmeyeceğim de büyük ihtimal yani diyeceğim ki falan yapacağım böyle ama.
<laughs> Şimdi biri videonun ortasında böyle bir şey dese ben uçardım ona bile.
<chuckles> Yani bir öyle şeyler diyeceğim ama.
Ben niye böyle yapıyorum harbiden?
Tabii yani gibimsi oldu şu an. Yani vasatın üstü benimki ya. Sen yine şey diyeceksin ya bunların hiçbiri e, eşit değil falan diye ağlar, ağlayacaksın ama.
Ama ama simetri olmazsa olmazlardan. Sen şimdi simetri yapmazsan ben ne yapacağım onu?
Simetri, şimdi simetri hastalığı var.
Ay bu ne lan?
Simetri olmayan hastalığı hastalar için yapıyorum ben bunu.
İşte düşünceli kardeşim.
Aynen öyle. Bunun tepesinde ne var?
Ee,
Turuncu bir blok var hocam.
canlar şuralara şöyle gölgelendirme yapacağız. Ya yanlış yaptım bu arada.
Şaşıran var mı? Yani bence şaşıran yoktur.
<laughs> Ben seni ağlatacağım oğlum.
Aynen. Aynen oradan bana bir odun.
<laughs> Vereceğim odunu ben sana, bekle.
Aa, ama.
Oo.
İşte neler söyleme.
<laughs>
Yani neler görüyorsun işte yani.
O gülüşü duymadım.
<chuckles>
Lan oğlum gece mi oluyor? Ben burada durunca niye daha da karanlık, karanlıklaştı oyun? Karanlık. Ben bittim neredeyse. Yani
Benim bitmek üzere bu arada. Sonra rutuş.
<laughs> hemen hemen bitti diyebilirim yani.
Bitti. Benim bitti.
Benim bitmedi, biraz beklemen lazım.
Ay çok iyi oldu be oğlum ya.
Tamam, şimdi bu böyle.
İnanılmaz. Vallahi bak duygulandım.
Çalışıyor mu bu arada? Ben bunu yaptım ama iyi çalışmıyor, tamam çalışmasın.
Biraz duygulandım şimdi, yalan söylemeyeyim ama.
Duygulandınız.
Yani harbiden duygulandık.
Ee, hemen şuraya şimdi canlar. Bir de bak şunu yapınca Yusuf Emir bitti. Yani bir şey daha yapacağım. Ondan sonra Yusuf Emir ortalıkta yok canlar.
Hadi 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 oradan hadi hadi.
Az önce bitti dedin.
Tamam bitti işte.
E, tamam yapıyorum dedin şimdi.
E, yaptım bir şey yaptım çünkü.
Ha.
Ne oldu? Ha hayırdır sen ya? Bu ne kardeşim?
Hop.
Hadi oğlum sen kaç... Ya kaç saattir... Evet.
Bir dakika.
Telefonu düşürdük.
Telefon mu düştü?
Telefonu düşürdük. Çok şükür.
Geliyorum. Oha.
Ha.
Adam cidden üşenmemiş, çalışma masasının boyutun aynısını ya. Oğlum.
Evet. <laughs> Çocuğa masası yaptım.
Çok iyi bu arada. Bak bir de burada kopya var bak.
<laughs>
Yükseklik ama şey ya.
Burada da böyle bir <chuckles> artık nasıl oldu? Ya daha da yapardım da yani. Biraz zor hocam. Bir de buranın kapasitesi de belli. O yüzden ama bu işte bu da izleyicilerimize.
Kalp.
Şöyle.
Ama bu kalp böyle olmaz.
Niye?
Hemen her, her ota şeye halta karışan gıcık arkadaş tipi. Kardeşim o yanlış yapıyorsun. Kalp dediğim böyle olur.
Ya kardeşim ne değişti ya? Hadi ne değişti? Anlayan anladı, o anlayan anlıyor yani. Şey mi diyecek bunu anlayan?
<laughs>
Bunu yapan adam şey mi diyecek yani?
Şimdi gel sen bir de bana bak ya. Nasıl? Bak sağda da, sağda da logom var.
Oğlum şaka, şaka mı bu?
Çok detaylı değil mi?
Oğlum ne oluyor?
Senin yerine gökyüzü ağlıyor. <laughs>
Oğlum bir sen bunlar bunlar ne lan?
Sana ben video başlamadan bir doku paketi indirttim, hatırlıyor musun?
Oğlum.
Bak sana video başlamadan bir doku paketi indirttim, hatırlıyor musun? Dedim Hüseyin bunları...
Lan oha sen yarım saat böyle bu ne? <laughs> Şey oluyor.
<laughs>
Ne oluyor?
Dur şimdi dur. Sen hatırlıyor musun hatırlamıyor musun? Onu söyle. Videodan önce ben sana bir doku paketi indirttim.
Ne söyleyeceğim? Sen böyle yarım saat küçük küçük uğraşı uğraşa mı yapıyorsun?
Yo uğraşmıyorum. Bak. Hüseyin buradayım.
Ha?
<laughs> Büyük blok gibi oluyor. Buradan rahat rahat koyuyor. Bak.
Oğlum şaka mı bu?
İçine de girebiliyorum bunların. Yeterince küçülürsen.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Küçük küçük de yapabilirsin ki bak tık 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 ama bu çok uğraştırır ya.
Şimdi öyle çok zor. Ben burada ne yapıyorum? Direkt alıyorum.
Aa bunu basınca büyük oldu.
Bu arada canlar ben size şöyle söyleyeyim. Yusuf Emir'e ben video başında bir doku paketi indirttim. Bu doku paketinde şu kısmı gizliyor bakın. Şuradaki mod listesini gizliyor. Ve bu sayede erişim engellenmiş oldu.
Yazık. Anca, anca hile bak göre anca hileyle kazanıyor. Yani puh rezil herif. Yani ben yarışmayı kısaca ben kazandım. Ben kazanıma bakarım. Easy. Ne oldu?